Ali abicim, selamun aleyküm. Nasılsın? İyisin inşallah. Ali abi, ben karar verdim. Allah'ımın izniyle. Allah'ım da o kapıyı bana kapatmamış elhamdülillah. Medreseme geri döneceğim. Medresem de beni kabul ediyor çok şükür. Ee, yalnız şu an gidemiyorum. Ya abi var ya, görsen medreseden çıktım. Medresede ben on rekat, on altı rekat. Hani o gün böyle şeyime göre, ondan sonra hissiyatıma göre, kalbime göre teheccüd kılardım. Allah'ımın izniyle. Hani günde dört beş cüz hani Kur'an okumaya çalışırdım. Ondan sonra cuma. Ya elimden geldiği kadar ibadetlerimi yapmaya çalışırdım. Hani farz namazlarımız zaten hani farzlarımız zaten a- ka- kaçırmazdık şeydi. Ondan sonra elhamdülillah hani medresenin eee, şeyle nuruyla. Yani dışarıya çıktığımdan beri bir senedir dışarıdaysam iki kere teheccüd kılmışımdır biliyor musun? İkişer rekatta. Günde namazda farz namazımı kılmak için savaş veriyorum. İşe gidemiyorum. İşe gitmek için savaş veriyorum. Çünkü ibadetler kalıyor ya. Canım çalışmak istemiyor ki. O gün mesela sabah namazını kaçırmışım. O gün mesela işe hiç gitmiyorum. Çünkü çalışmak istemiyor ki canım. İşe gitsem bin lira bin beş yüz lira o gün kazansam ne olacak ki? Beşte sıfır namazım var. Abi o yüzden ben kararımı verdim. Ben bu boş dünya hayatının savaşını vereceğime giderim oraya Allah'ımın dininin savaşını veririm. Bir tane hayatımı da öyle geçiririm. Ben gideceğim abi inşallah. Allah'ımın izniyle. Yalnız gidemiyorum. Burada var ya borçları ödemek için çıktım. Allah biliyor daha da borçlandım biliyor musun? Yani abi aklında olsun. Allah'ımız ya olur ya hani böyle bir para olur, bir şey olur, imkan olur. Yardım gönderebileceğim bana para. Allah aşkına abi gönder, ben şu borçlarıma insanlara verip direkt abi kaçıp gideceğim buradan. Direkt direkt gideceğim abi. Medreseme geri döneceğim. Şu an dönemememin tek sebebi bu yani, haberin olsun. Gözünü seveyim abi. Hi- abi hiçbir şey olmasa Allah'ımız biliyor. Dua et gözünü seveyim. Dua et de gideyim abi. Ben buradan çok bunaldım. Bak vallahi imtihandayım herhalde. Daraldım. E, Allah'ım yardım eylesin hepimize. E, istediğim medreseye gitmek yani. İnan e, bunun için mesela çıkıp çalışmam lazım atıyorum. Abi çıkıp çalışamıyorum bu parayı yapacak. Yani günde on dört on beş saat çalışan ben günde çıkıp iki saat çalışamıyorum inan ki. Ve o kadar musibetler çalışamamam üzerine geliyor ki anlatamam sana. Çıkıyorum dışarıya polis çeviriyor, o gün tamamen işim bitiyor. Çıkıyorum dışarıya o gün mesela neler neler oldu abi. Yani anlatsam sana dersin ki ulan ne kadar şey olmuş hakikaten dersin. Bunlar hep benim çalışırken başıma geldi. Allah biliyor ya. Yani şimdi yine çalışamıyorum.
Geçen gün hastaydım, çalışamıyordum. Şimdi çalışamıyorum. Telefon faturam kapanmış. Çarşamba günü maaşım yatacak. Yine iki gün mesela çalışamıyorum. Sonra çarşamba başka bir şey oluyor, yine çalışamıyorum. Yani abi var ya, görsen gerçekten Allah'ım benim bu dünya hayatında çalışmama engel oluyor sanki ya. Hani ben bunu Allah'ımız daha iyi bilir ama hani sanki engel oluyor yani. Ya bir şey var yani, ben yapamıyorum yani. Olmuyor, bir türlü deniyorum deniyorum. Olmuyor ya. Hep bir, bir sorun çıkar ya. Demek ki abi galiba bunda var bir hayır. Zaten her şeyde var hayır. Bunun da hayrı demek ki bu şekilde. Benim burayı bırakıp gitmem için yani, belki de geri dönmem için belki de, bilemiyorum. Allah'ımız bilir ama. Abi vallahi dua et, gözünü seveyim. Selamun aleyküm abi. Saygılar.
Ve aleykümselam Emrem yavrum. Yani e, bu nefis, bu şeytan insanı rahat bırakmaz. Medreseden insanı uzaklaştırmak ister, çıkarmak ister. Ha, insanoğlu tabi medresedeki yaptığı ibadetlerle, efendim manevi hayatla dışarı bir olmaz. Medresede olan bir adam her gün teheccüd namazını kılar, nafileleri kılar. Sünnet-i seniyeye ittiba eder. Niye? Çünkü oranın içinde, balık denizin içerisinde, balık denizin içerisinde. E, balık denizin dışarı içinden çıkınca ne olur? Ölür. E, sen şimdi çıktın efendim, e, kendi başına çalışmaya başladın dışarıda. E, işte işler engel oldu, şu oldu, bu oldu falan derken dolayısıyla medrese gibi olmaz. Bakarsın cuman zayi olur, Allah muhafaza namazın zayi olur falan derken dengen alt üst olur. Sen bir de medrese havası solumuş adamsın. Oranın tadını tuzunu aldın. Yani dışarıya baktın, dışarı cehennem gibi yanıyor. Efendim ya ne gerek var? Bak çok güzel bir kelam ettin. Dışarıda helak olmaktansa dünya işleriyle meşgul olurken medresede Allah'ın dinine çalışırken helak olayım dedin değil mi? Yani helak olayım derken o helak olma olmaz. O çok büyük iş olur da. Yani bu çok güzel bir kelam idi. Allah'ım Celle Celaluhu tekrardan nasip eylesin. Efendim en kısa zamanda borçlarını da kapatmayı nasip eylesin. Yani bilmiyorum, ben senin ses kaydını YouTube'da paylaşmak istiyorum. İbretlik konuşma yapmışsın. Belki oradan biri de duyar. Ya bu kardeşimize yardım edeyim, medreseye gitsin, okusun, borcunu ödeyelim der diye düşünüyorum. Eğer uygun bulursam ben o sesi video şeklinde isim vermeden YouTube'da paylaşmayı isterim Emrem. Bir de ne kadar borcun var yani? Onu da söyle.
Abi estağfurullah. Ee, Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Amin vallahi bütün güzel duaların için. Abi vallahi ya bizim burada yok abi ya. Görsen her gün çıkıyorum, insanları görüyorum. Gerçekten konuşuyorum onlarla. Abi herkes düşmüş burada bir hayat derdine. Onu yapayım, bunu yapayım, şöyle olayım, bunu istiyor. Hep hayaller, hep bu dünyevi.
Dediğin gibi abi biz medrese havasını Allah'ımız bize elhamdülillah soğut, şey, soluttu yani aldık orayı. Yani çok şükür. Hani ben nefsime yenik düştüm çıktım. Ben o medreseye girerken Allah'ım biliyor. Cüneyd el Bağdadi Hazretleri. E, geliyorum. Abi bak görüyorsun işte bak çalışıyoruz diyor işte al işe gidiyorum abi. Cüneyd el Bağdadi Hazretleri buyurmuş ya. Şey demiş Allah'ımız bana mı varmak istiyorsun kulum? Nefsini ez de gel bana diye. Ben onun o parolayla gitmiştim ama yapamadım. İnşallah başaracağım abi bu sefer bunu. Ee, tabii abicim, tabii istersen paylaş abicim. Ee, abi on milyar on iki milyar falan gibi tam hesaplamadım abi parayı. Oraya sekiz buçuk dokuz ona var. üç milyar on on iki milyar gibi bir para abi.
Tamam inşallah bir e, büyüğümüz çıkar da tamam sen git oku, e, hoca ol, medrese oku, ben üstleniyorum diyen birisi çıkarsa bırakır gidersin. <laughs> Ama oraya gidip de yarı yolda bırakma. Bizi de mahcup etme. Tamam mı? Kardeşlerim durum bu. Yani kardeşimizi biliyorum ben üniversiteden e, yani mezun oldu olmadı ya da bıraktı okumaya gitti derken efendim e, bu medreseden çıktı, iş hayatına atıldı. Sonra tekrardan dönüş yaptı, pişman oldu. Anlattığı üzere e, böyle bir borcu varmış. Yani bunu kapatıp e, hemen derhal okumak için adım atacak. Bu kardeşimize yardım yaparsak vesile olmuş oluruz Allah'ın izniyle.
Tamam abi. Söz inşallah sana. Ben zaten Allah'ımız biliyor. Hani söz verdim. İnşallah oraya gidersem. Hani ölünce insan oradan çıkmıyor tabii. Orada kalıyoruz. Yani oraya ayağım girdiği zaman bir daha da inşallah hiçbir zaman çıkmayacak abi. Allah'ın izniyle. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Ya gittim ya görsen var ya abi. Hocamlar, talebe kardeşlerim nasıl çağırıyorlar. Emre gel. İşte gel bak burada şöyle. Gel işte bak böyle falan. Nasıl böyle sarılıyoruz böyle. Allah dostları ya. Allah dostları gibi dost var mı ya?